Yeşil Elma Mutfak'tan merhaba arkadaşlar. Size bugün e, ekmek pizzası tarifi vereceğim. Bu da farklı bir tarif. Daha önce bir tarif vermiştim. Bayat ekmekten pizza. Bu da farklı. Daha farklı. Bunu tavada yapacağız. Bunun için malzemelerimiz dört adet yumurtamız var. bir su bardağı sucuğumuz var. Yarım çay bardağından bir parmak daha fazla ketçabımız var. bir su bardağı civarında kaşar peynirimiz var. Bir adet de domatesimiz var. Ee, şurada ekmeği göstereyim ben. Ekmek benim tavam büyük olduğu için beş altı dilim civarındaydı. Siz dilerseniz küçük e, tavada yaparsanız veya farklı boyutlardaki tavalarda yaparsanız ona göre ayarlarsınız ekmek miktarını. Bu şekilde ince bir şekilde dilimleyeceğiz ekmeklerimizi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yumurtalarımı kırıyorum ben. Yumurtalarımızı iyice çırpalım. Dileyen içerisine baharat da katabilir arkadaşlar. Ben sade yapacağım. Bir çay kaşığı da tuz koyayım. Burada da beş dilim ekmeğim var. Benim tavam geniş olduğu için ben bu şekilde beş altı dilim. Sizin tavanızın genişliğine göre siz de onu ayarlarsınız ekmek miktarını. Şimdi ekmeklerimi yumurtaya batıracağım ve tavama koyacağım. Burada iki yemek kaşığı yağ koydum ben tavama. Onu her tarafına fırça yardımıyla yaydırdım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Böyle ekmeklerimi alıyorum. Yumurta kasenin içerisine iyice yedirelim. Böyle. Evet, ekmeklerimi böyle yumurtaya ısladım. Şimdi kalan yumurtayı da böyle üzerine dökeceğim.
Şimdi bunun üzerine kapağını örteceğim. Ee, pişmesini sağlayacağım altını. Sonra bir ters düz çevireceğim. Devam edeceğiz öyle arkadaşlar. Evet, böyle kapağımı aldım ben. Tekrardan şöyle ters çevireceğim. Altı gayet güzel pişmiş. Şurasını. Şimdi ketçabımı süreceğim. Ketçabımı sürdüm. Şimdi sucuklarımı yerleştiriyorum. Evet, sucuklarımı yerleştirdim. Şimdi domateslerimi koyuyorum. Şimdi kaşarımı dökeceğim. Yaklaşık on beş dakika yine pişirelim arkadaşlar, kısık ateşte. Orta ateşte daha doğrusu, kısık orta. Evet arkadaşlar, ben ocaktan aldım böyle. Güzel pişmiş. Şimdi bunu tabağıma aktaracağım. Altına da bir bakalım. Şunu şöyle domatesini.
Alt kısmını da şöyle bakalım arkadaşlar. Gayet güzel kızarmış. Şimdi bir dilim keseceğim ben. Çok sıkacak. Ondan dolayı biraz tutamıyorum kenardan. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.